Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Gezal Acar, DW Haber'e hoş geldiniz. İran, Lübnan'a kara operasyonu düzenleyen İsrail'e yüzlerce füzeyle saldırdı. Peki Hizbullah'ın maddi ve askeri ekipmanlarla en büyük destekçisi olan İran'ın tam olarak gücü ve kapasitesi ne? İsrail'den konuya dair açıklama var. DW Haber başlıyor ama önce günün diğer başlıkları var sırada. Türkiye'de hükümet sıklıkla sağlıkta çağ atlayan uygulamalar hayata geçirildiğini belirtiyor. Dünyanın birçok ülkesinde sağlık alanı hükümetlerin en fazla eleştirildiği konuların başında geliyor. Peki Türkiye'de durum açıklamalara yansıdığı kadar olumlu mu? Sağlık Bakanlığı verileri bu tabloyu yansıtmıyor. Türkiye'de 28 milyon kişinin cebinde toplam 125 milyon kredi kartı var. Kredi kartı kullanma hacmi rekor seviyeye ulaşmış durumda. İş böyle olunca borçlu büyük bir kesim de var. Şimdi 1 Kasım'dan itibaren kredi kartı borçları yapılandırılacak. Peki nasıl olacak? Bir süredir oyuncu Tamer Karadağlı Genel Müdürlüğü'ndeki devlet tiyatrolarında kriz sürüyor. Son olarak tartışmalara Kültür Bakanlığı Teftiş Kurulu dahil oldu. Peki başta Tamer Karadağlı olmak üzere tartışmanın tarafları yaşananlar için ne diyor? Günlerdir İran'ın İsrail'e karşılık verip vermeyeceğine dair senaryolar konuşulurken dün gece İran İsrail'e yüzlerce füzeyle saldırdı. İran bu operasyonu ikinci gerçek vaat olarak adlandırdı. İsrail'in İran'ın saldırısı sonrası yaptığı açıklamanın ardından şimdi İran'ın nasıl bir planı olduğu sorusu gündemde. Ayrıntılar Felat Bozarslan'ın haberinde.
İsrail'in Lübnan'ın güneyindeki Hizbullah hedeflerine yönelik başlattığı kara harekatına ilk tepki tam da beklenen yerden İran'dan geldi. İran Devrim Muhafızları Ordusu dün gece yüzlerce balistik füzeyle İsrail'e saldırdı. İran saldırıda İsrail'in özellikle hava gücünü tahrip ettiğini açıkladı. İsrail makamlarına göre ise İran saldırısı basit hasarlarla geçiştirildi.
Orta Doğu'da yeni bir sayfanın, yeni bir dönemin başlangıcı olarak nitelendirmek gerekiyor. Buradaki temel mesele Orta Doğu'da haritaların veya şeylerin değiştiği anlamına gelmiyor. Belki İran ve onun desteklediği güçler ve İsrail arasında bir uzun süreli bir çatışma döneminin bir şekilde devam edeceğini anlamına geliyor. Yani uzun süre bir tür hesaplaşma dönemi olarak nitelendirmek gerekiyor. Ve bunun boyutları da nereye evrileceği de İsrail'in verebileceği muhtemel yanıta bağlı olarak gelişecektir.
Hamas'ın 7 Ekim 2023'te İsrail topraklarına düzenlediği saldırı ve sonrasında gelen Gazze operasyonu İran-İsrail arasında gerginliği hızla artırdı. Gazze operasyonu, İsmail Haniye'nin Tahran'da öldürülmesi, Hizbullah'a yönelik saldırılar ve son olarak Hasan Nasrallah suikasti İran'dan düşük yoğunluklu tepkiler almıştı. İran 13 Nisan'da İsrail'e yönelik drone saldırıları düzenlese de bu operasyonun pek etkili olmadığı ortaya çıktı. Uzmanlara göre 13 Nisan'dan sonra İsrail'e ilk kez doğrudan saldıran İran bu kez el yükseltti. Peki İran saldırıları etkili oldu mu?
İsrail için çok tehlikeli bir sonuca gidiyor bu. Çünkü yani dün atılan füzeler Intercontinental Ballistic Missiles dediğimiz uluslararası, kıtalar arası balistik bir füzeydi ve ciddi etki uğraştı. Herkes demir kubbeyle bunların karşılandığını söyledi ama demir kubbeyle karşılanmadı. Çünkü demir kubbenin dizaynı böyle değil ve zayiatlar, yıkımlar ve zararlara çok fazla yol açtı. Ve herkesin bahsetmediği bir şey, bir tane de terör eylemi oldu, gerçekleşti Tel Aviv'de dün.
Askeri uzmanlara göre İran'ın elinde 300 kilometreden 2500 kilometre menzile kadar ulaşabilen balistik füzeler bulunuyor. İran dünkü saldırılarda bu füzeleri kullandı. Uzmanlara göre bozulan imajını düzeltmek isteyen İran'ın saldırıları İsrail'e yönelik caydırıcı olmaktan uzak.
Bu operasyon bir yönüyle buradaki kaybedilen o imajı düzeltmek, o kaybedilen itibarı telafi etmek ve Hizbullah'a vurulan darbeyi, Hasan Nasrullah'a vurulan öldürülmekten sonra ortaya çıkan o moralsizlik, motivasyon düşüklüğü, İran ekseni bitiyor, batıyor şeklindeki yorumlara da bütün motivasyon zerk etmek. Bütün oraya motivasyon ve ayrıca Hizbullah şu anda ciddi bir kriz içerisindedir ve yeniden bir toparlanma sürecine girmiştir.
İran saldırıları kısıtlı tutsa da uzmanlara göre İsrail'in atacağı adımlara göre yeni durumlar şekillenebilir. Peki bundan sonra ne olacak?
Bir cevap verildi ve cevap geçen seferki cevaptan daha profesyoneldi ve daha yoğundu. Ama İsrail ısrarla sıkıştırmaya devam ederse, yani İran mümkün olduğunca bir savaştan kaçınmaya çalışıyor. Ben onu okuyorum. Ama İsrail de ısrarla bunu ittirmeye çalışıyor ve başlatmak istediği şey, eğer bir Mesih gelecek ve yani teolojik inancındaki şeyler gerçekleşecek ve Orta Doğu'yu huzura kavuşturacak diye ümit ediyorsa Netanyahu, bunun olmayacağını garanti edebilirim. Çünkü İran'ın tetiklediği bir savaş Orta Doğu'da Türkiye dahil olmak üzere bütün ülkeleri çok zor duruma sokar ve hiçbir ülkede buna kayıtsız kalamaz.
Eski Ülkü Ocakları Başkanı Sinan Ateş'in öldürülmesine ilişkin davada karar çıktı. Ankara 32. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen 22 sanıklı davada 5 sanık ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası aldı. Bu sanıklar tetikçi Eray Özyağcı, Vedat Balkaya, Doğukan Çep, Tolgahan Demirbaş ve Suat Kurt. Diğer sanıklarsa farklı hapis cezalarına çarptırıldı. Sinan Ateş 30 Aralık 2022 tarihinde Ankara'nın Çukurambar semtinde 5 kurşunla öldürülmüştü. Karar açıklanmadan önce duruşmaya ara verildiğinde Sinan Ateş'in ablası Selma Ateş ve eşi bir kişinin saldırısına uğradı. Sanık yakını saldırgan polis tarafından gözaltına alındı. Türkiye'de hükümet sıklıkla sağlıkta çağ atlayan uygulamalar hayata geçirildiğini belirtiyor. Dünyanın birçok yerinde sağlık alanında hükümetler zayıf karnelere sahip. Ve yine Türkiye'de yapılan olumlu açıklamalar Sağlık Bakanlığı'nın son verileriyle pek uyumlu değil. Örneğin Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı son verilere göre bir yılda hekimlere yapılan müracaat sayısı 1 milyara yaklaştı. Bu rekor bir sayı ve vatandaşlar nitelikli sağlık hizmeti alamadığı için birden fazla kez hekime başvurmak zorunda kalıyor. Konuya dair daha geniş ayrıntılar Uğur Şahin'in haberinde.
Türkiye'de iktidarın en çok övündüğü başlıklardan birisi sağlık hizmeti. Hükümet temsilcileri sık sık Türkiye sağlıkta çağ atladı ifadesini kullanıyor. Fakat veriler bu alanda ciddi sorunlar olduğunu gösteriyor. Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı son istatistiklere göre hekimlere müracaat sayısı 1 milyara yaklaştı. Kişi başı hekime başvuru sayısı 11,4 oldu. Açıklanan bu verilerin rekor olduğu kaydediliyor.
İnsanların sık hekime başvurmak zorunda kalması bir hastalanma sürecinin devam ettiğini gösteriyor. Demek ki iyileştirmede bir problemimiz var. Örneğin OECD'de ortalama olarak insanlar yılda 6 defa doktora başvururken bizde neden 11'den daha fazla doktora başvurmak zorunda kalıyorlar? Ya da İsveç'te doktorlara yılda 3 kez başvuru yapılırken nüfusu bizden daha yaşlı olmasına rağmen Türkiye'de neden 11'den fazla başvuru yapılıyor? Bunu tartışmamız gerekir.
Türkiye'de her 100 bin kişiye düşen toplam hekim sayısı 239'da ifade ediliyor. Bu oranın OECD'ye üye ülkelerin ortalamasının çok altında olduğu kaydediliyor. Peki neden bu kadar çok hastane ziyaret ediliyor?
Burada hem iyileştirme süreçlerinde bir sorun olduğunu hem de aynı hastalık sırasında nitelikli sağlık hizmeti almakla ilgili sıkıntılar yüzünden birden daha fazla kez hekime başvurmak zorunda kalındığını söylememiz gerekir. Bunun en temel nedeni piyasacı bir mantıkla sağlık hizmetlerine her başvuru sırasında sermaye sınıfına kaynak aktarılmasıdır.
Kamu hastanelerinde yaşanan yoğunluğu randevu sorunu gözler önüne seriyor. Artan yoğunluk muayene, tetkik ve ameliyat randevularının aylar sonraya verilmesine neden oluyor. Bu sancılı süreç imkanı olanları özel hastanelere sevk ediyor. Özel hastanelerin sayısı bir miktar gerilese de burada yapılan muayene sayısı dikkat çekiyor.
Normalde özel hastane sayısı ve özel hastanedeki yatak sayısını kıyasladığınızda buralara başvurunun kamuya göre oldukça, yani oransal olarak da daha düşük olduğunu söyleyebiliriz ama bunlar tabii ki özel hastanelerin bu sağlık sisteminden kar ettiğini de gösteriyor açıkçası.
Bu arada verilerde öne çıkan bir diğer başlıksa kızamık vakalarında yaşanan ciddi artış. 2022'de 103 olan vaka sayısı geçen yıl 5088'e yükseldi. Bu durumun nedenlerinden birinin aşılamaya ilişkin sorunlar olduğu ifade ediliyor.
Kızamık aslında şöyle bir hastalık tabii, her 10 yılda bir ya 8-10 yılda bir böyle ataklar yapabilir toplumda. Yani endemik olarak görülen bir hastalık ama bu yılki artışı muhakkak ki bu aşılardaki aşılama oranlarındaki düşmeyle de ilgisi olma ihtimali çok yüksek.
Öte yandan verilere göre önemli bir sağlık kriteri olan bebek ölüm hızı binde 9,8'e yükseldi. Bu oran bir önceki yıl 9,1'di.
Türkiye'de 28 milyon kişinin cebinde toplam 125 milyon kredi kartı var. Kredi kartı kullanma hacmi rekor seviyeye ulaşmış durumda. İş böyle olunca ülkedeki mevcut ekonomik tabloda büyük bir borçlu kesim var. Şimdi kredi kartı borçlarının yapılandırılacağı açıklandı. Bu süreç 1 Kasım'da başlayacak. Peki borçlu vatandaşları ne bekliyor? Ayrıntılar Dilek Şen'in haberinde.
Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu kredi kartı borçlarının 60 ay süreyle yapılandırılabileceğini açıkladı. Yayımlanan karara göre 26 Eylül itibariyle asgarisini ödeyememiş vatandaşlar borcunu yapılandırabilecek. Türkiye Ekonomi Politikaları Araştırma Vakfı TEPAV'a göre hanelerin donuk kredileri, yani ödemede yaşanan 3 aylık gecikme nedeniyle donuk olarak sınıflandırılan krediler 2024'ün ilk 8 ayında 2023 yıl sonuna göre çok hızlı bir artış içinde. Buna göre kredi kartlarında artış %165, bunun toplam içindeki payı ise %2,6 olarak hesaplanıyor. Tüketici kredilerinde ise artış %48,2 iken bunun toplam içindeki payı %2,4'e çıkmış durumda. Peki yeniden yapılandırma tüketicinin derdine deva olabilir mi?
Biz yapılacak olan bu yapılandırmanın geçici olarak tüketicilere bir oksijen maskesi niteliğinde olduğunu söylüyoruz. Çünkü bu yapılandırma ile beraber tüketicinin zaten günlük hayatı devam ettiği için Bu hayatın gereklerini yerine getirebilmek amacıyla yapılacak harcamalar bir yana, bir de yapılandırma nedeniyle hakikaten yüksek olan faiz oranlarıyla oluşacak taksitleri ödeme konusu tüketicileri bir hayli zorlayacaktır.
Deniz'e göre 26 Eylül'den sonra temerrüde düşmüş olan borçlar için bu kararın uygulanmama olasılığı yüksek. Uzmanlara göre bir diğer sorunsa oluşacak reel faiz yükünün hedef enflasyon olan %42'nin üzerinde kalma olasılığı.
Şimdi iyi tarafı dediğim gibi 25.000 TL'nin altındaysa borcunuz size getirdiği faiz oranının tavanı %3,5. Öyle söyleyeyim. Biraz daha düşük verebilir belki bankalar bunu. Ama günün sonunda bu da nereden bakarsanız bakın %60'a yakın bir faiz yapıyor yıllık. Yani bileşik faizle bunu hesapladığınız zaman.
Yılmaz, ekonomi yönetiminin sorunlara bir kere daha kervan yolda düzülür mantığıyla yaklaştığı görüşünde.
2025 yılı Türkiye'de belirsizliklerin daha yoğun ve daha derin yaşanacağı bir dönem olacak. Çok yani hem jeopolitik riskler var çevremizde farkındaysanız, hem uygulanan program 2024 yılında bazı konularda ödevini iyi yapamadı. Özellikle maliye politikası, vergi konusunda. Yani büyük bir gelir eşitsizliği, servet eşitsizliği problemi var bu ülkede. Deprem olmuş, EYT gibi bir düzenleme yapmışsınız ve geçmişten beri gelen bir harcama genişlemesi var.
Burada yapılması gereken bankalara olan birikmiş borçların ister temerrüde düşsün, ister sadece asgari tutarı ödeyerek günü kurtarmaya çalışanlar bakımından olsun, arzu eden tüm banka borçluları için çok düşük faizle, yani bu 3.11 gibi bir referans faizin çok daha altında taksitlendirilmek, üzerine herhangi bir bankacılık işlemlerine alınan vergi ve harçların alınmaması, kredi işlem ücretinin alınmamasını sağlamak gibi bir takım kolaylıkların ilave edilerek bu girdaptan milyonlarca insanın kolaylıkla çıkabilmesi sağlanmalıdır.
60 ay yapılandırma işlemleri 1 Kasım'da başlayacak. Merkez Bankası da kredi kartları için uygulanacak azami faiz oranlarını 24 Ekim'de açıklayacak.
Bir süredir oyuncu Tamer Karadağlı'nın genel müdürü olduğu devlet tiyatrolarında kriz yaşanıyor. Krizin fitilini Karadağlı'nın yıl içinde bazı oyunlarda görev almayan sanatçılara istifa çağrısı yapması ateşledi. Başlayan tartışmalar sonrası Kültür Bakanlığı Teftiş Kurulu da devreye girdi. Sanatçılar Tamer Karadağlı'ya tepkili. Muhabirimiz Kıvanç El, Tamer Karadağlı başta olmak üzere yaşananları tartışmanın tüm taraflarıyla konuştu.
Devlet tiyatroları sanatçısı Gaye Filiz Alacacı'nın "Lale devri bitti, çalışacaksınız, çalışın ya da istifa edin" diyen Genel Müdür Tamer Karadağlı'yı sosyal medyada eleştirmesi üzerine bir odada alıkonulduğu iddiasıyla başlayan tartışma oyuncularla Genel Müdürlük arasında gerilime yol açıyor. Konu Kültür Bakanlığı Teftiş Kurulu'nun gündeminde.
Yani şu var, 5 tane oyuncusu o sene oynamayabilir. 4 tane oyuncusu o sene oynayamayabilir. Neden oynayabilir? Çünkü yaptığımız repertuarlar, yaptığınız repertuarlarda o oyunculara verilebilecek bir rol yoktur. Ve bu oyuncunun da oynamadığı için hadi bakalım istifa et git denilecek kadar itibarsız hale getirilmesi hiç doğru da bir tavır değil. Tamer Bey'in söylediği Lale Devri diye bir itham var. Lale Devri bir ithamdır. Devlet sanat kurumları hiçbir zaman Lale Devri yaşamadılar. Çok büyük bölümü, çok büyük bölüm demeyeyim, hepimiz yoksulluk sınırı ve açlık sınırı arasındaki ücretlerle çalışıyoruz.
DW Haber, devlet tiyatrolarında yaşanan tartışmaları Genel Müdür Tamer Karadağlı'ya sordu. Ben 3500 kişiyi yönetiyorum, bütün tiyatroyu yönetiyorum. Bu yaşanan tartışmalar benim önceliklerim arasında değil. Yeniliklere alışmak bazı insanlar için zor olabilir. Ortada konuşulan, söylenen şeylerin hepsi birer iddiadan ibarettir. Karadağlı tiyatrolarda mobbing yapıldığına dair iddialara ne dersiniz sorumuza da asıl bana mobbing yapılıyor karşılığını vermekle yetindi. Karadağlı tiyatroların 75 yıllık tarihinde geçtiğimiz yıl 2 milyon 200 bin seyirciye ulaşarak bir rekor kırdığını da söyledi. Her yıl 125 yeni oyun planladıklarını kaydeden Karadağlı, tüm bu oyunlarda sanatçıların yer alması gerektiğini de söyledi. DW Haber tartışmanın diğer tarafı Gaye Alacacı'ya da ulaştı. Ben devlet tiyatrosunun her dönem oyun oynamış, en çok oyun oynamış kadın oyuncusuyum. Hem devlet opera ve balesinde hem de devlet tiyatrolarında sürekli oynayan benim yaş grubumda en çok çalışan kadın oyuncuyum. Alacacı alıkonularak eleştiri paylaşımlarının silinmesinin istendiği iddialarını doğruladı. Ben şikayet ettim ve soruşturma açıldı. Bakanlık bu konuyla ilgili gereken değerlendirmeleri yapar. Ben yapmam gerekeni yaptım. Devlet Tiyatrosu, Opera ve Balesi Çalışanları Yardımlaşma Vakfı Başkanı Mehmet Yılmaz'a göre devlette soruşturmaların belli bir üslubu olması gerekir.
Hiçbir çalışan keyfe keder odaya çağrılıp niye böyle yapıyorsun diye sorulamaz yani. Böyle bir mekanizma yok. Çalışma ne bileyim, ben ilk defa böyle bir şeye şahit oluyorum. Ben 36 yıldır bu kurumlarda çalışıyorum ve aşağı yukarı da 15-16 yıldır da TOBAV'ın başındayım. Sayın Tamer Karadağlı bu kurumun itibarını yükseltmesi gerekirken tam tersi kurum başında bulunduğu sanat kurumunu kamuya şikayet ediyor. Yani olacak iş değil.
Genel Müdürlük'ten verilen bilgiye göre oyuncular dizilerde görev aldığı için tiyatrolarda çalışmayı tercih etmiyor. Oyuncularsa bu iddiaları reddediyor. DW Haber'e bilgi veren bazı oyuncular birçok oyun taleplerine karşın kendilerine görev verilmediğini ileri sürdü.
Ve böylece yayınımızın sonuna geldik bugün. Gündemi DW Türkçe'den takip etmeye devam edebilirsiniz. Instagram kanalımızı tavsiye ederim. Türkiye ve dünyadan farklı konularda haberlere ulaşabilirsiniz. Tüm ekip adına güzel bir akşam diliyorum. Hoşça kalın.